Evet dostlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Ah, yorucu bir yüklemenin ardından dedim yolda sizle birlikte biraz video yapalım. Ah, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kereste fabrikasındayız. Büyük bir fabrika burası Macaristan'da. Son iki gündür buradan yükleme yapıyorum. Yani Macaristan içi çalışıyorum. Tabii bu tarz yerlerde genelde rampa yüklemesi olmaz. Çünkü yükümüz sunta. Sunta yükü de haliyle yandan yükleniyor. Şu an basar tonaj arkadaşlar. Yükümüz tam olarak basar tonaj. Basar tonaj olduğu için e, yükün kayma riski de çok fazla suntanın. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Ya ben de elimden geldiğince dikkatli bir şekilde götürüyorum. Bu tarz yüklerde özellikle virajlara çok yumuşak girmek lazım. Hassas olmak lazım virajlarda. Onun haricinde sert fren yapmalardan kaçınmak lazım. Tabii yapmak gerekiyorsa ona yapacak bir şey yok tabii de. Ee, elden geldikçe sert fren yapmamak lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu aslında Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girişi. Evet, beklenmedik bir şey oldu ve aslında beklendik bir şey. Benim için beklendik bir şey de bu abi ne tarafa gidecek ya? Çözemedim. Sanırım beni bekliyor. Sanırım. Şöyle yer değişelim bundan. Ama ilerisi kapalı şimdi de. Nasıl yapacağız? Burası ana baba günü olmuş. Şöyle bir yer değişim yapalım. Aa, şuradan yol var mı? Oraya pek de yok gibi ama var mı? Var. Evet. Evet, hafriyat kamyoncusu olduk. <laughs> Gördüğünüz gibi artık hafriyat işine de bakıyoruz. Hafriyat işi yapmamıştık demeyiz. Çamurda, çaylakta. Oğlum buradan benim Mercedes'imin buralarda ne işi var kardeşim? Ha? Ben bu arabayı el bebek, gül bebek temizliyorum, bakıyorum. Ama neyse, sonuçta ekmek getiren de o. Yapacak bir şey yok, temizlenir bir daha. Evet dostlar, dediğim gibi Romanya ve Bulgaristan Schengen'e girdi. Bununla alakalı bazı şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü bununla ilgili daha yapılmış pek bir An, böyle detaylı bir video yok. Yani aslında detay verecek de bir şey de yok. Bunu anlatmak çok zor bir şey değil. Bulgaristan, Romanya artık sınır kapısı kullanmayacak. Sınırlarda tabii ki kontroller olacak. Ancak bu kontroller pasaport ve ee, evrak kontrolü değil. Aynı diğer Almanya, Belçika, Hollanda, Slovakya, Macaristan gibi diğer Schengen üyeleri gibi nasıl ki sınırda rastgele bir kontrol var, onun gibi kontroller olacak arkadaşlar. Yani adam baktı ki sizi şüpheli bir araç gördü. Baktı ki siz Türk plakasınız <laughs> falan diyormuşum. Yok, alakası yok. O ben Türk plakada çalıştım uzun bir süre. Schengen kapılarında ee, tamamen kaderinize bağlı, şansa bağlı yani. Şüphelendiğini alıyor. Evet, Türk plakalı arabalara yönelik bir tık daha fazla genelde alıyorlar ama e, sonuçta sizin evraklarınız tamsa, her şeyiniz tamsa zaten bir eksik bir durum kalmıyor. Bir sıkıntı olmuyor. Bizim dayımız sanırım işi buraya bırakmış. Hala bir şeyler yapıyor. Buradan ileride kantar var. Kantara gireceğiz. Kantara girdikten sonra bizim iki tane aracımız daha dışarıda. Bu iki aracımızın evrakları bende. Onlara da evraklarını ben teslim edeceğim. Benim evrağım zaten bende. Ondan sonra burayla alakalı pek bir şey kalmıyor. Ee, buradan çıkışımızı yapacağız. Tabii şuradaki kantara girmemiz lazım önce. Evet dostlar, dediğim gibi Schengen konusu böyle. Yani çok uzun uzadıya anlatılacak bir şey yok ortada. Ee, şu an Türkiye sınır kapısına kadar hiçbir kapı yok. Zaten bir Bulgaristan, ee, bir Romanya kalmıştı ve Yunanistan <laughs> Yunanistan Schengen olmasına rağmen hiçbir Schengen'liğe anlamı yoktu. Yunanistan da artık bir rahat bir nefes almış oldu. Komşu, Caciki. O da kurtuldu. Geriye bir Kıbrıs kaldı. Kıbrıs'ı da artık Schengen yapabilmeleri için öyle bir ihtimal yok maalesef. <laughs> Evet. Yani Türkiye'de şöyle ufaktan Avrupa Birliği'ne ne bileyim bir yakınlaşsa var ya, çok mükemmel olacak arkadaşlar. Çok harika olacak ama ve lakin sanki biraz çok şey istiyormuş gibi değilim aslında ama olması gereken benim açımdan bu. Yani her anlamda yani bir neyse, çok siyasete girmek istemiyorum. O konular şu anlık beni aşıyor. Başka zaman başka yerde gelin çayımı için konuşuruz. <laughs> Beklerim Slovakya'ya. Çay, çay eşliğinde bol bol siyaset, siyasi mevzu konuşabiliriz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi olaylar böyle. Servisler hızlanır muhtemelen. Bir kahve mi yapsak ya? Şöyle bir, evet, bir kahve yapalım. Kahve içelim. Bir yandan da yine anlatmaya devam edeyim ben size olayları. Evet. Servisler hızlanacaktır arkadaşlar. Çünkü artık ayda ben iki atamıyorum diyen E, şoför ayda üçü garanti atması lazım artık. Evde durmayacaksa, evde oyalanmayacaksa. Çünkü bir şey yok artık. Bir sınır kapısı yok arkadaşlar. Evet, kettle'ımıza da suyumuzu koyduk. Eskisi gibi çakmaklı kettle'ımız yok artık. Ev tipi kettle olduğu için çok uzun sürmeden hemen tık tık kaynatıyor. Evet, dediğim gibi servisler daha fazla olur, kazanç daha fazla olur. Bu hepimiz adına çok güzel bir gelişme çünkü ülkenin e, yıllık ticaret hacmini bile etkiler. Çünkü daha fazla transportta işte sefer atmak demek, çok daha fazla ürünü taşıyabilmek demek. Ama halen daha bugün Macaristan ve Bulgaristan halen daha Türk plakalı araçlara dozvala uyguluyor. Ee, bu da demek oluyor ki yine sınırlayıcı şeyler var. Maalesef, maalesef, maalesef. Umarım dozvalalar tamamen kalkar. Türk plakalı araçlar da rahata erer umarım. Hadi be abi ya, hadi be. Neyse arkadaşlar, konular böyle ama e, şimdi hepsini burada dururken anlatmak istemiyorum. Böyle giderken biraz yol aralarında falan çekerim. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Yola çıktığımızda görüşürüz arkadaşlar. Hazır mıyız abi?
Gel bak. Bakalım. Defteri yazdın mı?
Defter yazılı.
İçeride yazdılar değil mi?
Evet. Evet dostlarım. Diğer araçların da abilerimizin evraklarını verdim. İnceden ufak ufak ilerleyişimize devam ediyoruz. Evet, ne diyorduk? Ne diyorduk? Schengen diyorduk. Artık rahat diyorduk. Yollar tamam diyorduk falan diyorduk filan diyorduk. Yani şu an benim Avrupa içinde yaptığım işten ee, hiçbir farkı kalmadı. Tek farkı ee, nedir? İşte gel dayıcım sen dön. Senin dönmeni bekleyelim biz buradan, yoksa sıkışırız. Ee, tek farkı ne? Türkiye sınır kapısı. Onun haricinde hiçbir fark yok. Tamamen aynı.
Evet, agamıza da yol verdik. İşimize göre şöyle devam edebiliriz.
At the end of the road, turn right.
Turn right, turn left. Evet arkadaşlar, bu bölge Macaristan'ın Ukrayna'ya çok yakın bir sınırı. Yani buradan çok kısa bir mesafe sonra bisiklet geliyor mu? Burası aynı zamanda bisiklet yolu, çok sakat bir yol.
Turn right.
Dikkat etmek gerek. Evet. Biraz daraldık ama olsun. Döndük mü döndük. Yani yakın bir mesafe sonra Ukrayna'ya direkt sınırı var buranın. Yaklaşık üç yüz kilometrede buradan Budapeşte. Budapeşte'ye gideceğiz. Bu dorseyi oraya vereceğiz. Çünkü intermodal sistemde bu dorse gönderilemiyor. Bizde doktorluk yük dediğimiz yükler var. Bizde değil, herkeste var. Zaten transportta bilenler bilirler. Veterinerlik, doktorluk. Biliyorsunuz ki tahta, işte deri ürünler, hayvansal ürünler falan, bunlar kapıda doktor ya da veterinere tabi yükler oluyor. O yüzden intermodal sistemde, yani ee, kara hariç diğer gönderim sistemleriyle gidemiyor. O yüzden karadan gidecek. Bunu o yüzden Macaristan'da terk edeceğiz bu dorseyi. Ondan sonra da muhtemelen Kapıkule'ye gider. Çünkü içeride bana Kapıkule mi diye sordu. Evet dedim. Kapitan Andrevo Kapıkule şeklinde.
At the end of the road, turn left.
Turn left. Tamam kardeş, turn left yaparız. Evet, yine klasik Macaristan trafiği bayağı bir sıkışmış durumda. Akşam trafiği. Saat kaç? O, tam iş çıkış saati. Saat dört buçuk civarı olduğu için arkadaşlar ufak ufak iyice trafik kilitlenme noktasına geldi. Bu saatlerde Avrupa'da da aynı Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'daki kadar olmasa da trafik oluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Evet dostlarım, durumlar böyle. Bakalım yarınki işimiz ne olacak? Ee, tekrar buraya mı yüklemeye geleceğim acaba? Çünkü dün de buraya yüklemeye geldim. Budapeşte'ye kestim. Tekrar başka dorse aldım. Buraya geldim, yükledim. Yine Budapeşte'ye keseceğim garajımıza. Ondan sonra bakacağız. Belki yine bir boş dorse alıp tekrar buraya yüklemeye gelirim. Veya farklı bir iş de olabilir. Dediğim gibi bunlar karadan gitme zorunlu olmasa Trieste limanına gemiyle gönderim yapardık bu dorseleri. Ancak uygun değil.
Gemiyle gitmeye.
At the end of the road, turn left.
Tamam tamam, turn left anladık, dur. Ya şu navigasyon çok güzel. on numara. Mercedes mükemmel yapmış. Yani gerçekten tır için mükemmel bir navigasyon. Ancak ve lakin çok konuşuyor ve sesini de kapatmanın bir yolunu bulamadım.
Turn left.
Eğer Mercedes kullanan arkadaşlar bu arkadaşın sesini kesmeyi başardıysalar bana da yolunu yordamını anlatsınlar. Nedir ne değildir. Gerçekten çok konuşuyor yani. Turn right, turn left. Anladık kardeş. Evet, hazır boşluk yakaladık, hemen kaptıralım. Evet, diğer iki abim de, onlar da beraber gidiyoruz. Onlar da geliyorlar arkadan. Hep beraber Budapeşte'ye doğru dozeri götürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi klasik Macaristan köylerinden, kasabalarından biri. Genelde yaşlı kesim, emekli kesim takılıyor. Gördüğün çok bir genç nüfus yok. Genelde orta yaşlı ve yaşlı kesim burada. Ya burada çok bir iş hacmi yoktur zaten. Orada bir fabrika var. Koca bir kereste fabrikası var ama dayıcım o burnunu çok çıkarmışsın. Bak o burnunu koparırım. Ondan sonra oturur ağlarsın. Vay vay vay. Yazı özledim ya. Vallahi arkadaşlar yazı özledim. Hava çok erken kararıyor. Kış eyvallah güzel. Kışı da severim. Ancak hava çok erken kararıyor. Saat şu an dediğim gibi dört buçuk ve birazdan tamamen kapatır hava kendini. Öyle bir kışın bende bir eksisi var. Onun haricinde soğukmuş bilmem neymiş bana çok işlemiyor. Gördüğünüz gibi zaten kısa kollu devam. <laughs> Soğuğa karşı bir etkilenmem yok. Muhabbetimizi sohbetimizi ederken bir yandan ilerleyelim. Ee, zaten bir beş on dakika sonra otobana çıkacağız. Biliyorsunuz ki otobandan ben pek çekim almıyorum. Otobanda çünkü bir atraksiyon yok. Dümdüz yol. O yüzden bir anlamı da yok benim için. Evet arkadaşlar. Liseliler okuldan çıkıyor. Lise çıkışına geldik değil mi? Lise çıkışına denk gelmişiz.
Bu Macaristan kültüründe ee, Türklüğe dair bazı kültür yakınlıkları, yakınlıkları var. Geçen hafta mıydı? Pardon, ne geçen hafta? Geçen ay mıydı? Ondan önceki ay mı? Tam hatırlamıyorum da. Budapeşte'de de gezerken bir yerde böyle bir Türk etkinliği vardı. Ve Türk etkinliğini e, Macarlarla beraber yapıyordu. Bizim Türkiye'den de bazı gruplar gelmiş. Folklor ekibi gelmiş. İşte ne bileyim böyle işte Türkiye'de yapılan el işi mel işi işler tarzında. Ee, Türkiye'den voleybol takımımız gelmişti. Kızlar burada bizi temsilen maç vardı sanırım o günde. Onları da gördüm. Evet, bu, bu çekmez. O yüzden. Kavşak kuralı Avrupa'da biraz garip ama alışınca çok da garip değil. Türkiye'de pek bu kavşak olayı kuralı uygulanmadığı için garip gelebilir ama. Türkiye'de kavşağa kafasını ilk kim sokarsa o kazanıyor. Yani kaf- burada da aslında aynı ama burada biraz daha medeni. Türkiye'de zorla vermedi mi? İniyorlar, dövüyorlar. Vermedi mi? Çıkarıyor silahı pat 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 direkt. Türkiye'de sistem böyle. Burada biraz daha medeni hali. Ee, ama güzel. Yani trafik sistemleri güzel. Arkadaşlar gerçekten araç basar tonaj olduğunu öyle bir hissettiriyor ki yani gaza bastın mı direkt kafa lap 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 böyle sallıyor. Öyle bir şeyi var. Hissiyatı var. Ağırlığı direkt hissediyorsunuz yani. Basar tonaj olduğu zaman kahvemizi dökmeyelim, ufaktan yudumlayalım. Bu gördüğünüz yerleri ben öğlen vakti geldim buraya. Tak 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 geçtik ama şu an akşam vakti olduğu için böyle trafiğiyle lambasıyla uğraşıyoruz. Sabah hemen gel, iki dakikada gelmiştim. Zaten gösteriyor M üç diyor. Birazdan otoban bağlantısı yapacak. Düz devam edin diyor. Bu arada dediğim gibi bu Mercedes'in navigasyonunu ben pek kullanmıyordum. Ancak kesinlikle kullanılmalı. Çok güzel yapmışlar. Sanırım e, içinde TomTom yazılımı yüklü ve e, güncel. Avrupa'nın birçok yerinde çok güzel çalışıyor. Beni daha bugüne kadar saçma bir yere sokmadı. Zor durumda da bırakmadı. E, sola sana ışık yandı, sen neyi bekliyorsun ki dayı?
Sadece dediğim gibi bu ses olayı var. O ses olayını da bilen arkadaşlar lütfen bana da söylesin ki ben de bunun sesini bir kapatabileyim. A'dan Z'ye kurcaladım. Yazılımdan da iyi anlarım ama maalesef ses kapatmayı koymamışlar. Belki yeni bir güncelleme yapıldıysa koyulmuş olabilir. Ancak şu an benim versiyonda ses kapanmıyor. Paso turn right, turn left, one hundred meter, turn right. Aynen devam. Bir de arkadaşlar bu Schengen'le alakalı e, bir şey daha söyleyeceğim. Bulgaristan, Romanya Schengen ile alakalı. Kapılarda otuz yedi euroluk bir e, köprü parası ücreti tekrar, yani tekrar dediğim aynı şekilde alınmaya devam ediyor. Onu bilginiz olsun. otuz yedi euroluk ödemeyi yaptıktan sonra kapıda herhangi bir şey yok. E, sadece onu yapıyorsunuz. Ben şeyi merak ediyordum. Onu da arkadaşa sordum. Şimdi Dozola muhabbeti. Şimdi Vidin'e geldiğiniz zaman Vidin'de ee, ne yapıyordular? Türk plakalar. Ben de önceden Türk plakadayken iniyorduk arabadan. Tescile gidiyorduk. Hem evrağımızı yapıyorduk. Hem de defter varsa defter, dozola varsa dozola. Ne yapıyorduk? kırk beş euro da para ödüyorduk. Bunlar sanırım artık e, Kaptan Andreevo Kapıkule tarafında, yani Kaptan Andreevo tarafında hallediliyormuş. Bana bir arkadaş öyle dedi. Çünkü dedi giderken ben e, zaten dedi normal ödedim. Türkiye'den çıkarken kırk beşimi. E, dönüşte dedi böyle bir şey görmedim. Giderken dedi tescil yaptırmadığım için dedi. Dönerken de tescil yaptırmadığım için dedi. Ben dedim arkadaşım dönüş kırk beş eurosunu Bulgaristan almadan bırakmaz. Affetmez Bulgaristan. E ne oldu dedim. O da dedi tekrar dedi Kapıkule'ye dönünce dedi o parayı alıyorlar dedi. Yani Türkiye'ye girerken o para tahsil ediliyor. Bu da buraya bir dipnot olarak kalsın. Bilginiz olsun. Onun haricinde her şey free.
After two hundred meters, go right on the roundabout. First exit.
Tamam, ilk çıkıştan çıkacağım senin için.
Go right on the roundabout. First exit.
Evet dostlarım. Ee, muhabbetler böyle. Size şu kadarını söyleyeyim. Şu meslekte bazen bana soruyorlar ya sıkılmıyor musun? Kaç sene oldu? Bıkmadın mı? Usanmadın mı? Şu meslekte bakın demin canım çıktı. Yan açtım. İki yanı birden açtım. on iki spanzet bağladım. Ee, yirmi köşe bent attım. Yani yoruldum anlayacağınız. Bana göre bu yorulmak değil de spor. Çünkü biz genelde direksiyon başındayız ve hareketsiziz. Yani genelde yan açıldığı zaman meslektaşlarım genelde çok hoşlanmaz bu durumdan ama ben her zaman olmasa da ara sıra olması yan, e, taraftarıyım. Çünkü hareketsiz çok kalıyoruz. Hareket lazım. Ne oldu? Yorulduk, ettik, bittik. Elimizi yıkadık, yüzümüzü yıkadık, aracımıza bindik. Bakın abi şu gün batımı manzarası ve kahvem elimde ya. Ya şunun verdiği huzur hiçbir şeyde yok. Benim için böyle. Ben böyle bakıyorum. Bu mesleğe bu şekilde bakıyorum. Yani eğer ki siz kendinizi bir kapalı cezaevinde gibi hissederseniz bu işi yaparken, pardon açık cezaevinde gibi hissederseniz, yani şu kabinin içinden hiç çıkmazsanız, dışarıya hiç bakmazsanız, bunu sadece bir iş olarak görürseniz bu işi yapamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bu işi yaparken sevmeniz lazım. Psikolojinizi korumanız lazım. Neden? Ee, bazen yer yer sosyallikten eksik kalabiliyorsunuz. Bu konuda ee, kendinizle barışık olmanız lazım. Kendinize yetebilmeniz lazım. Bunların hepsi olması lazım. Hani ben bu işi yaparım diye böyle direkt atlayan arkadaşlar var. Sonra iki ay, üç ay sonra ya da altı ay sonra psikolojik sorunlar yaşıyorlar. Ya bunlara denk geldim. İşte bunların bilincinde olmak lazım. Empati yaparaktan, bu mesleğe gelmeden ağır bir empati içine gir-, girip de bu mesleğe girmeniz lazım. Ondan sonrası gelir. Ben gözü kapalı girdim. Yani empati bile yapmadım. Gözü kapalı girdim. Seviyorum. Ben sürmeyi seviyorum. Sürmek zevk veriyor arkadaşlar. Hoşuma giden bir iş.
Ve şunu da gördüm. Her kim olursa olsun bu mesleği belli bir süre yaptıktan sonra uzaklaşıp başka bir mesleğe yönelince ağızlarından dökülen tek bir kelime: özledim. <laughs> Neyi özlemiş? Yol gitmeyi özlemiş. Kendiyle kalabilmeyi özlemiş. Bak bunu hep söylerler. Kendimle kalmayı özledim. Ne bileyim, her gün farklı bir ülkede gözümü açıp, farklı bir ülkede yemek yiyip, farklı bir ülkede kahvaltı yapıp, farklı bir ülkede kahve içip bunları deneyimlemeyi özlüyorlar insanlar. Çünkü aslında bunlar e, rutine bindiği zaman pek anlamı yokmuş gibi geliyor. Ama başka işlerin, aslında bu rutin bir iş değil. Rutin gibi gözüküyor ama değil. Rutin nedir abi? Sabah sekizde işbaşı yaparsın. Akşam paydos edersin. Yaptığın iş paketleme, ambalajlamadır. Gelirsin robot gibi paketleme yaparsın. Bu arada robot gibi derken hani o işi yapanları da şey gözüyle, yani kötü bir anlamda söylemiyorum ama iş hep aynı iş yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Ne olur? Bu iş rutin iştir. Sabah gel paketlemeni yap, akşama kadar aynı şeyi yap, çay molası, yemek molası, evine git. Aynısını böyle tekrarla tekrarla tekrar, bu rutindir. Bizim iş aslında rutin değil. Bunu işi bıraktıktan sonra anlıyor insanlar. Bizde niye rutin değil? Her gün yüklemeye gittiğin adres farklı. Yüklemeye gittiğin ülke farklı.
After four hundred meters, go left on the roundabout, second exit.
Yaşadığın, yolda yaşadığın man- maceralar farklı. Abi bir sus artık. Tamam anladım, biliyoruz yolu ya. Yolda yaşadığımız maceralar farklı. Her şey farklı. Her şey spontane gelişiyor. O yüzden kesinlikle
Go left on the roundabout, second exit.
çoğu kişi, şu konuşsun şu arkadaş da, ha. Çoğu kişi bu işi bıraktıktan sonra geri dönmek istiyor. Bu bir bir daha iki. Evet dostlarım, şimdi ufaktan otobana doğru bağlantı yapacağım. Ee, videoyu da sonlandıracağım. Çok uzun uzadıya bir video olsun istemiyorum. Ee, o yüzden videoyu sonlandırayım. Buradan da zaten artık hem hava kararıyor bir, hem de dümdüz otoban gideceğiz. Buradan sonra artık iki yüz seksen dört kilometremiz kalmış. iki yüz seksen dört kilometre boyunca öyle uzayıp gideceğiz. Evet, muhabbetler böyle dostlarım. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ee, Instagram'dan mesajlarınızı alıyorum. Teşekkür ederim mesaj gönderdiğiniz için. Hatta bu videonun içeriğini, yani Schengen'le alakalı, e, kapılarla alakalı video yapmamı da sizlerden bir arkadaşım Rica etti benden. O da Polonya'da çalışıyor. Avrupa içi. Bir gün çayını içeceğim, yanına uğrayacağım. Tanışırız hem. Ee, bu YouTube sayesinde, kanalımız sayesinde birçok insanla tanıştık. Birçok insanla arkadaşlık, kardeşlik, abiler edindik. O yüzden e, durmadan yolumuza devam. Umarım çok daha güzel işler yaparız, başarırız sizlerle beraber. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi yorumları eksik etmeyin. Instagram D M açık, Facebook açık. Ee, ve arkadaşlar destek için kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.